Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de yedinci testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz kesirler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Bir sınıftaki öğrencilerin bir bölü on ikisi siyah, altıda biri yeşil, dörtte biri ela ve ikide biri kahverengi gözlüdür. Buna göre bu sınıfta hangi renk göze sahip öğrenci sayısı en azdır demiş. Çocuklar, burada bütün kesirlerin payları bir. Payları bir olan kesirlere biz ne diyoruz? Birim kesir diyoruz. Birim kesirlerin paydası büyük olan en küçüktür. Bakın burada paydası en büyük olan bir bölü on ikidir. Diğerlerine göre bir bölü on iki kesri hepsinden küçüktür. Sonra paydası altı olan bir bölü altı, sonra bir bölü dört, en büyük kesrimiz de bir bölü ikidir. En azdır dediğine göre bir bölü on iki siyah olduğu için cevabımız D seçeneği olur. İkinci sorumuz aşağıdaki bazı kesirlerin eş parçalara ayrılmış sayı doğrularındaki gösterimleri verilmiştir. Buna göre hangi gösterim yanlıştır demiş. Bakın sıfır ile birin arasını A seçeneğinde üç parçaya bölmüş ve bunu paydaya yazmış çocuklar. Payda da üç yazacak. üçe böldüyse sıfır ile birin arasını. Sıfırdan başlayarak bulunduğu yere gelmek için kaç parça gelmiş? Bir parça gelmiş. Bunu da paya yazmış. bir bölü üç olarak doğru yazmış. üçe bölüp bir parça ilerlemiş. B seçeneğinde bir bölü beş demiş. beşe bölmesi gerekir sıfır ile birin arasını. Gördüğünüz gibi beşe bölmüş. Sıfırdan bir parça ilerlemiş ve bir bölü beş oraya yazmış. Bu da doğrudur. C seçeneğinde sıfır ile birin arasını iki parçaya bölmüş gördüğünüz gibi. Ve bu iki parçadan sıfırdan başlayarak bir parça gelerek bir bölü ikiyi yazmış. Bu da doğru gösterilmiştir. D seçeneğinde bakalım kaç parçaya bölmüş sıfır ile birin arasını? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya bölmüş. Paydaya ise altı yazmış. İşte bu gösterim yanlıştır. Paydası yedi olmalı idi. Cevabımız D seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın burada toplama işlemi yapılmış, hemen paydalara bakacağız. Paydalar eşit ise payları toplayıp paya yazacağız. Ortak paydayı da paydaya yazacağız. Yukarıda pay, pay kısmında üç, üç, üç ve birin toplamı var. üç, altı, dokuz, on eder. on bölü üçtür. Seçeneklerde on bölü üç var mı? Yok. Niye yok? Bunu tam sayılı kesire çevirmemizi istemiş. on bölü üçü tam sayılı kesire çevirirken onu üçe böleriz. onun içerisinde üç, üç kere. üç kere üç, dokuz. ondan dokuz çıktı bir. Çocuklar, burada bölüm kısmında çıkan tamdır. Tam kısımdır. üç tam yazarız. Kalanı paya yazarız bir olarak. Bölen de paydaya yazılır. üç tam bir bölü üçe eşittir. Cevabımız da A seçeneği olur.
Dördüncü sorumuzda dört tam iki bölü beş kesrinin bileşik kesir olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirirken tam kısımla payda çarpılır. Yani dört kere beş yirmi. Çıkan sonuca da pay eklenir. yirmiye de iki eklersek yirmi iki. Bu çıkan yirmi ikiyi biz paya yazarız. Paydamız zaten beştir. Bu değişmez. yirmi iki bölü, bölü beş olarak gösterilir. Cevabımız da B seçeneği olur. Beşinci sorumuz aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur demiş. Seçeneklere baktığımızda bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere eşitlemiş. A seçeneğinde tam sayılı kesri bileşik kesire çevirelim. üç kere dört on iki, iki daha on dört. on dördü paya yazıyoruz. Paydamız dört. on dört bölü dörttür. üç tam iki bölü dört. Bu ne demiş? on bir bölü dörde eşittir demiş. Bu yanlış bir ifadedir. B seçeneğinde yine tam sayılı kesri bileşik kesire çevirdiğimizde dört kere beş yirmi, bir de burada yirmi bir bölü beş olur. Bu ne demiş? dokuz bölü beş demiş. Bu da yanlıştır. C seçeneğinde iki kere üç altı, iki daha sekiz paya yazılır. Paydamız da üçtür. Evet. Eşitlikte diğer tarafta da sekiz bölü üç olduğu için bu eşitlik doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuzda dört küçüktür kare, o da küçüktür beş olduğuna göre kare yerine aşağıdaki kesirlerden hangisi yazılabilir? Verilen kesirler bileşik kesirler. Tam sayılı kesire çevirdiğimizde dört tam olursa çocuklar, dört tam ile başlayan bir basit e, kesir kısmı da basit kesir olursa dört ile beş arasındadır diyeceğiz. on beşi dörde böldüğümüzde üç kere var. üç kere dört on iki. Ne kaldı? üç kaldı. on beş bölü dördü üç tam üç bölü dört olarak yazarız. Bu sayı, bu kesir üç ile dört arasındadır. Bakın üç tamı var. Dördüncü tamını tam bitirmemiş. A seçeneği olamaz. B seçeneğinde otuz iki bölü dokuz. otuz ikiyi dokuza bölelim. üç kere var. üç kere dokuz yirmi yedi. Ne kalır? beş kalır. Bu da üç tam beş bölü dokuza eşittir. dört ile beş arasında değil, üç ile dört arasındadır. yirmi beşi altıya bölerek tam sayılı kesir yapalım. dört kere var. dört kere altı yirmi dört. bir kaldı. yirmi beş bölü altıyı dört tam bir bölü altı olarak yazabiliriz. dört tamdan sonra bakın beşinci tamı tam bitirmemiş. dördü geçmiş, beşe gelememiş. dört ile beş arasındadır. Cevabımız da D seçeneği olur. on bir bölü iki de çocuklar on birin içinde beş tane tam iki vardır. bir kalır. bir bölü iki olur. beşten sonradır. dört ile beş arasında değildir. Evet, devam ediyoruz. yedinci sorumuz. Aşağıdaki Eş parçalara ayrılmış şekillerde boyalı kısımların belirttiği kesirlerden hangisi diğerlerine denk değildir? Evet, A seçeneğinde bakın şeklimizi iki, dört, altı, sekiz, ona bölmüş. Paydamıza on yazacağız. Kaçını boyamış? dördünü boyamış. dört bölü on olacak. Sadeleştirdiğimizde dördü ikiye böl iki, onu ikiye böl beş olur. iki bölü beşe denktir. B seçeneğinde iki, dört, beş, on beş. on beşe bölmüş. Kaç parçasını boyamış? altı parçasını boyamış. üç ile sadeleştirirsek payı ve paydayı üçe bölerek altıyı üçe böl iki, on beşi üçe böl beş. Bakın A ile B şekillerindeki kesirler birbirine denk. İkisi de iki bölü beşe denk. C'ye bakalım. C de iki, dört, beşe bölmüş. İkisini boyamış. Zaten iki bölü beşe denk. Demek ki D seçeneğidir. D seçeneğindeki kesir de iki, dört, beş, iki, dört, beş, yirmi beş parçaya bölmüş. bir, iki, üç, altı, dokuzunu boyamış. Sadeleştiremeyiz dokuz bölü yirmi beşi. Dolayısıyla dokuz bölü yirmi beş diğerlerine denk değildir. Cevabımız D seçeneği olur. sekizinci sorumuz, bir koşucu on altı turdan oluşan bir yarışmanın on ikinci turunu tamamlamıştır. Buna göre koşucu yarışmanın kaçta kaçını tamamlamıştır? Çocuklar on altı turdan oluşan yarışma ise bu yarışma on altı parçaya bölünmüş demektir. E, paydaya on altı yazılır. on iki turunu tamamladı ise payına düşen on iki turda paya yazılır. Sadeleştirmemiz gerekir. Seçeneklerde on iki bölü on altı yok. dörde böldüğümüzde on ikiyi üç çıkar. on altıyı da dörde bölebiliriz. dört çıkar. üç bölü dördünü tamamlamıştır. Cevabımız da B seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuz aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Evet, A seçeneğinde paydalar eşit. Paydaları eşit olan kesirlerin payı küçük olan küçüktür. Bakın burada iki küçüktür üçten, o da küçüktür beşten. Dolayısıyla iki bölü on küçüktür üç bölü ondan, o da küçüktür beş bölü ondan doğru bir sıralama olmuştur. B seçeneğine baktığınızda anlamanız için söylüyorum. dört bölü on beş küçüktür altı bölü on beşten. Evet, paydaları eşit, payı küçük. Ancak altı bölü on beşi de bir bölü on beşten küçüktür demiş. Bu ifade yanlıştır. bir bölü on beş altı bölü on beşten küçüktür. C seçeneğinde payları eşit vermiş. Payları eşit olan kesirlerden çocuklar paydası büyük olan küçüktür. Yani çok bölünen küçüktür. Burada tam tersini yapmış. Bu da yanlıştır. D seçeneğinde yine paylar eşit. Paylar eşit on da on bir. on bir bölü on küçüktür on bir bölü beşten. Evet, bu, bu ifade doğrudur. Ancak on bir bölü beş on bir bölü sekizden küçük değildir. Bu da yanlıştır. Cevabımız A seçeneği olur.
onuncu sorumuzda olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük doğal sayı değeri kaçtır demiş. Evet. üç bölü yedi büyükmüş A bölü yirmi birden. Burada A yerine yazılabilecek sayıları bulmak için paydalarını eşitlemeliyiz çocuklar. Bunu üç ile genişletiyorum. dokuz bölü yirmi bir büyüktür A bölü yirmi birden yazıyorum. Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan büyüktü. Yani dokuz büyük olacak A'dan. Ne olabilir A? sekiz olabilir, yedi olabilir, altı olabilir, beş olabilir, dört olabilir, olabilir. Peki A yerine sekiz yazarsam A yerine gelebilecek en büyük doğal sayıyı yazmış olur muyum? Evet. Cevabımız C seçeneği olur. on birinci sorumuz Özlem yirmi sorunun sorulduğu bir sınavda soruların dörtte birini yanlış cevaplamıştır. Özlem hiçbir soruyu boş bırakmadığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Çocuklar soruların tamamına dörtte dört diyelim. Çünkü dörtte birini yanlış cevaplamış. Dörtte dörtten dörtte biri çıkarırsak ne olur? üç bölü dört olur. Yani soruların dörtte üçünü doğru cevaplamıştır. Peki yirmi sorunun dörtte üçü kaçtır? yirmiyi dörde böleriz. beş. Çıkan beşi de üç ile çarparız. on beş. on beş tane doğru cevaplamıştır. Cevabımız da C seçeneği olur. on ikinci sorumuz Mehmet her hafta aynı miktarda harçlık almaktadır. Mehmet aldığı harçlığın her hafta altıda birini biriktirirse sekiz hafta sonra biriktirdiği paranın tamamı ile kırk liralık bir bilgisayar oyunu alabilmektedir. Buna göre Mehmet'in haftalık harçlığı kaç liradır demiş. Bakın sekiz hafta biriktirmesi gerekiyor. kırk lirayı. kırkı sekize bölersek beş T L olur. Yani haftada beş T L biriktirmesi gerekiyormuş. Ve bu haftada biriktirdiği beş T L haftalık harçlığının altıda birine eşitmiş. Sorumuz şu şekilde oldu. altıda biri beş T L olan paranın tamamı kaç liradır? Bakın altıda biri beş T L. O zaman biz beşi bir ile çarparız. beş. E, beşi bire böleriz pardon. Bir saniye. beşi bire böleriz. Bölmemize de gerek yok aslında da yine de hani burada bir değil de üç olsaydı ne olurdu? altıda biri beş lira olursa tamamı kaç lira olur dediğinde beşi paya böleriz. beş. Çıkan sonucu da paydayla çarparız. beş kere altı otuz. Haftalık harçlığı otuz liradır. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, bu testimizin çözümlerini de burada bitiriyoruz. Bundan sonraki testlerimizin çözümlerini de kanalımıza yayınlamaya devam edeceğiz. Kanalımızda beşinci sınıflara dair ders kitaplarının çözümleri de var çocuklar. Çalışma sorularının çözümleri de var. Beceri temelli testlerin çözümleri de var. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.